Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Mustafa ile damperli kamyon, kepçe ve işte minik kepçe ile birlikte oyun oynuyoruz. Halime bir de şeylerini göster, kovanı göster. Bak, bak kovanı da göster buraya Mustafa. Halime diyorum. Bakın tırmığı da var böyle Mustafa'nın. Bakalım kovası da varmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bugün şimdi Mustafa ile birlikte neler yapacağız? Damperli kamyonun kasasına öncelikle kum yüklenecek. Mustafa, damperli kamyonun kasasına kum yüklemen gerekiyor. Artık bununla mı yapacaksın?
Hadi bunu
Yap bakalım. İşte kum burada. Hadi al ve yükle. Aferin sana. Evet, şimdi bu kumu taşı bakalım. Hadi. Bip bip.
Bip bip.
İşte gidiyoruz. Evet, oraya dökülecek. Ev yapılacak galiba Mustafa oraya. Evet. Oraya koyma ama gel bu tarafta yap. Bu tarafta yap. Getir arabayı buraya. Burada yap. Ve işte görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da minik kepçemiz. Hatta traktöre de benziyor bu. <laughs> İşte böyle alıyoruz ve işte böyle ve gördünüz mü? Gidiyoruz.
Bip.
Bu da kocaman kepçemiz. Kepçemiz gidiyor. Bip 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 bip. İşte kepçesini açtı. Vup aşağı indi. Ve Mustafa ona toprak doldurdu bile. Mustafa tutmadı mı? Böyle olacak. Bir daha şimdi doldur. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu kovanın içine boşalt bence Mustafa. Evet. Bakın Mustafa kepçeyle kumu aldı ve kovanın içine boşalttı. Bip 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 bip.
Burası. Burası.
Evet Mustafa.
Baba kumum.
Hı hı.
Bu da.
Hı hı.
Bak bu da. Kepçe.
Kumu eleyelim mi Mustafa? Kumu eleyelim mi? Bak bunu bunun üstüne koyalım. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu böyle oluyor. Bunu bunun üstüne koyuyorsunuz ve bunun üstüne kum koyuyorsunuz. Daha sonra bu süzgeçlerden kum eleniyor ve içinde taş varsa yukarıda kalıyor. Hadi Mustafa şimdi buraya şey koy. Evet bakın buraya da koyuluyor şey. Mustafa şimdi o kum koy bunun üstüne. Al kepçeyle bununla kum koy. Tırmıkla. Hatta bunu da koyabiliriz. Bakın kamyondakini boşalttık. Evet. Bakın şimdi böyle sallayalım. Ve gördünüz mü taşlar üstünde kaldı. Evet.
Bir daha kum koy Mustafa. Salla bakalım şimdi üstünde kum taş kalacak mı? Salla şimdi. Tamam, yeterli o kadar. Salla. Değişikliği. Hadi ayıkla bakalım taşları. Salla şimdi kovayı. Böyle yap böyle. Böyle yap bakalım. Çok yapma, yavaş yavaş. Böyle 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 böyle. Oo, bakın içinden kocaman taşlar çıktı. Bakın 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 bakın. Gördün. Bu taşları dökelim. Arkadaşlar bunu çıkaralım. Bunu çıkaralım buradan. Taşları dökelim bu tarafa, tamam mı? İşte ben döktüm onları. İçindeki kumu Mustafa boşaltıyor. Aa, üstüne boşaltma. <laughs> Bütün kumu üzerine boşalttı. Aa, Mustafa ne yaptın? Kumu üzerine boşalttın. Tamam hadi bir daha. Oyna.
Çocuğuna bakın çocuğu.
Ne olmuş Mustafa? Ne diyorsun? Bir daha söyle. Salla şimdi bakalım kovayı. Yeter bu kadar, çok koydun.
Koy.
Hadi yap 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 yap. Bak buradaki bütün kumların aşağı inmesi lazım. Böyle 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 yapıyorsun. Bak içindeki taşlara bak. Attım taşları yere. Yavaş yap. Bu taraftan kum alabilirsin bak. Evet, kepçe de geliyor. Kepçe de sana yardım edecekmiş Mustafa. Kepçe geliyor. Bip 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 bip. Hadi şimdi yardım etsin kepçe de sana. Bak aslında öyle dolmuyor o kepçe. Bak kepçenin kendisi böyle iniyor aşağı arkadaşlar. Bu böyle iniyor. Ve böyle alıyor ve kaldırıyor. Gördünüz mü? Böyle sabitliyorsunuz. Şimdi gidiyor. Bip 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 bip. Bip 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 bip. İşte böyle de döküyor. Çekemedim. Bırak Mustafa sen. Evet. Evet arkadaşlar böyle gidiyor ve döküyor. İşte böyle.
İşte böyle bütün kaçıyor.
Bu da damperli kamyon.
Bir yapıyor.
Onun da bir kepçesi Mustafa. Gözükmüyor.
Bak gittim.
Evet.
Bulduk.
Çamur yapalım mı buraya su döküp? Su döküp çamur yapalım mı?
Baba.
Yapalım mı? Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya su döküyoruz. Evet, bak. Çamur oldu. Çimento oldu arkadaşlar. Hadi onu ev yapımı için kullanılmak üzere götürelim. Hadi Mustafa doldur içine. Bak buna dolduralım. Bip bip bip. Doldur kepçesine. Şu kepçe iniyor. Şimdi oldu. Bip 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 bip. Hadi gidiyor kepçe. Bip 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 bip. Oo, kepçe yıkıldı. Kaza yaptı Mustafa kepçe yolda giderken kaza yaptı. Yardıma gel çabuk. Ve damperli kamyon yardıma geldi. Ah, yardım etmelisin bana. Galiba parçalarımdan birisi kırıldı. Kepçem de zarar görmüş olabilir. Hadi beni tamirhaneye götür. Tamam de ona.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi. Bitirdim.
Bitirdin mi? Onu orada tamir etsinler, tamam mı? Bakalım bir şey olmuş mu? Tekerlekleri sağlam duruyor. Çevirelim. Kepçesine de bir şey olmamış. Sadece burası kırılmış. Ve burası. Ama bu çalışmasına engel değil.
Bırakılmış. Bırakılmış.
Bu da mı kırılmış?
Bırak.
Hayır, bu gayet sağlam. Hadi şimdi yolda gidiyorlar. Bip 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 bip. Vay, kaza yaptık. Hey Mustafa, arabayı kullanırken birazcık dikkatli olmalısın. Dikkatli olmalısın kullanırken. Değil mi? Hadi şimdi kepçe teker çalışmaya geldi.
Ne?
Hı. Mustafa, hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Gel.
Oldu.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bugünkü iş makineleriyle oynamamız bu kadardı. Bay bay da Mustafa.
Baba.
Bay bay, abone olun da.
Abone olun.
Like atın.
Hoşçakal.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.